Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci çeyrek bilançosunu açıklayan Tüpraş'ı inceleyeceğiz. Niye Tüpraş? Birincisi yorumlarda çoğu defa Tüpraş yazısını gördüğümüzden, ikincisi gayet takip eden bir kitlesi var. Bu sebepten dolayı Tüpraş'a bakalım, inceleyelim dedik. İncelerken hem temel analizini yapacağız hem de grafik üstünde teknik analizine bakacağız. Aynı zamanda en iyi finansal yapay zeka diye anlattım. YouTube kanalında bazen videosunu yaptım. Yapay zekayı da Tüpraş'ı soracağız. Bilginiz olsun. Haydi gelin başlayalım. Evet, şöyle bir Tüpraş'ın hisse oran tarafından bir bakmaya çalışalım. Şöyle bir geçirim şunları. Tüpraş petrol enerji sektörü Yıldız Pazar BIST 30'da devam ediyor. Halka açıklık oranı %49 seviyesine ve beta oranı 1'den 1 seviyesinden 0.70'e doğru gerilemiş. Biraz daha Borsa İstanbul'a göre yavaşladığını görüyoruz. Yani düşerken de çıkarken de borsaya göre daha yavaş hareket ediyor. Cari oran tarafına bakarsak 1.20'ymiş, 1.22 iyi, okey, kayda değer iyi bir seviyede. Likit oran 0.77'den 0.79'a çıkmış. Tam sınıra gelmiş. 0.80 üstü iyidir. Nakit oran 49 seviyesinden 48'lerde, 20'nin üstü nakit tarafında biz makul ve kabul edebileceğimiz bir seviye. Ciddi manada cebinde iki katı olarak nakit ve nakit benzeri bulunuyor. Aktif karlılığa bakarsak yüzdesel bazda 24 puandan 4 puana doğru geriliyorken brüt esas faaliyet kar marjı 12'lerden 8.5'a, esas faaliyet kar marjı 9.8'den 5.1'e doğru gerilediğini görüyoruz. Kar marjında bir geri çekilme devam ediyor. Net kar marjına baktığımız vakit yüzdesel bazda 6.3 puanken şu an %3'e kadar gerilediğini ve öz sermaye karlılığının %48 büyüyorken öz sermayesi şu an %7.5'luk bir büyümede olduğunu söyleyebiliriz. Kar marjlarında ve öz sermaye karlılığında geri çekilme var. Bu biraz da aslında Tüpraş'ın kar marjları tarafında geri çekildiğini ve sektörel etkilerinde devam ettiğini görüyoruz. Birkaç bilançodur bu şekilde geliyor. Maliyet oranlarına şöyle bir bakalım. 2.65'ten 2.45'e doğru maliyet oranlarının geri çekildiğini görüyoruz. Bu nokta iyi gelmiş. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz. Hisse başı kar 37'den 10.5 seviyesine doğru gerilemiş. Kar marjları geriliyor. Hisse başı kar ister istemez gerileyecek zaten bu süreçte. Şirketin ROIC oranı 75 puandan 12.5'a doğru düşmüş. Biraz daha öz sermayesini daha verimsiz kullandığını görüyorken ROIC oran 0.29'dan 0.07'ye düşmüş. Yani bu noktada biraz da ROIC ile ROE birbirine yaklaşmış. Temettü verimi şu an %8 olarak görünüyor. Tabii ki bu seneki açıklamış olduğu temettü de %8 olarak görünüyor. Bu şekilde devam ederse önümüzdeki yıl daha düşük, daha az bir temettü verme olasılığı bence yüksek.
Borçluluk tarafına bakarsak borç kaynak oranı 43.7'den 42.9'a doğru minimal bir düşürmüş, borçluluğunu artırmamış bu süreçte düşürdüğünü söyleyebiliriz. Devam edelim. Şirketin aktif devir hızı 3.7'den 1.3'e düşmüş. Aktiflerini yenileme hızı düşmüş. Biz bunun minimum 1.5 olsun isteriz ama buraların altına gelmiş. İhracat oranı 21.8'miş, 22'ye gelmiş. Çok minimal bir artış var ihracat tarafında. Stok devir hızı 16'dan 9'lara kadar düşmüş. Burada biraz talepteki yavaşlamayı Tüpraş tarafında da hisseder bir şekilde görüyoruz. Şöyle bir yatırım tarafına bakalım. Maddi olmayan duran varlıklar tarafına bakalım. Yatırıma birazdan bakacağız. 5 milyar TL'den 8.8 milyar TL'ye çıkmış. Maddi olmayan duran varlık tarafı. Burası gelecekte hala Tüpraş'ı takip edileceği, şapkadan tavşan çıkarabileceği bir alan. Stok olarak 65 milyarmış. Şu anda 57 milyarlık stok tutuyor. Biraz stoğunu düşürmüş. Zaten stok devir hızı da düşünce burada mantıklı bir hareket yapmış. Yabancı para net pozisyonu eksi 488 milyonda. Böyle çok büyük bir para değil Tüpraş tarafı için. Satış karlılık tarafına bakarsak kaydırılmış yıllık satışlarda ciro tarafında bir düşüş var. Buna binaen kar marjında da bir düşüş var. Otomatikman esas faaliyet karında da düşüş gelmesi çok çok normal zaten. Gelmeseydi sıkıntı olurdu. Amortismanların satışların maliyetinin oranı 1.35'ten 2 seviyesine çıktığını görüyoruz. Biz bunun çıkmasını değil tam aksine düşmesini isteriz. Yabancı para net pozisyonun eksi de olduğunu söylemiştik. Şöyle bir yatırımlarına bakalım Tüpraş'ın. Yatırımlarında %43'e yakınlık bir artış var. Bu da gelecekte hem maddi olmayan duran varlık tarafındaki artış hem yatırımlarındaki bu %43'lük artış gelecekte hala Tüpraş'ı albenili halde tutacağını söyleyebiliriz. Borç tarafını söylemiştik. Grafik üstünde de bakalım. 43'lerden 42.9 seviyesine doğru gerilediğini ifade edebiliriz. Bulunduğu sektöre göre bakarsak zaten sektörün en büyüğü bu. Tabii irili ufaklı küçük firmalar da var ama en büyük Tüpraş olduğu için direkt zaten Tüpraş'ın rasyoları sektörü yönetiyor diyebiliriz. Bulunduğu sektöre göre fiyat kazanç oranı kafa kafaya, piyasa değeri defter değeri %4'lük bir yukarıda görünüyor. FD FAVÖK tarafında ise uygun görünüyor. Nötr çarpanlarını nötr olarak yorumlayabiliriz. Piotroski F-Score'a bakarsak 5 puanmış, şu an 6 puanda. Nedir bu? Değer yatırımı açısından 9 puan üstünden 6 puana çıkmış 5'ten 6'ya. Orta iyi seviyede olduğunu söyleyebiliriz. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Tüpraş'a baktığımızda satışlarda düşüşü görüyoruz. %30'luk bir düşüş var. Esas faaliyet karı tarafında %32'lik bir düşüşle görüyorken net dönem karında bir artı pozisyon görüyoruz Tüpraş'ta. Burada one-off'luk bir girdi göreceğimizi düşünüyorum. Şuradan bir gelir tablosuna da bakalım. Karne tarafına hızlıca bakarsak karne tarafında karlılık Tüpraş'ta 6'da 6 gelmiş. Büyüme 6'da 4, borçluluk 6'da 5. 5 üzerinden 4'lük bir karne var bu alanda. Bunu ifade edebilirim. Şurada gelir tarafına şöyle bir bakalım. Nereden bir ekstra giriş var burada.
Çünkü esas faaliyet tarafında bir eksi var. Burada evet finansal gelirlerde artı yazmış. Finansal gelirler kaynaklı. Burada aslında o net kâra yansımış. Esas faaliyet aslında eksi. Tüpraş'a baktığımızda katılım endeksinde olan Tüpraş'ı şu an yatırım fonlarında geçtiğimiz ay 131 adet fonda varken bu ay 161 adet fona çıkmış. Yani 161 adet fon yöneticisi Tüpraş'ı tercih etmeye devam ediyor. Ekranda da göreceğiniz üzere birçok bilinen büyük fonlar taşımaya devam ediyor. Bu tarafı anlatırken, burayı söylerken YTD'yi ekleyelim. Birincisi neden? Burada analistlerin hedef fiyatları var. Hangi kurumlar? İşte TEB, Ziraat, Şeker, Gedik şeklinde geliyor. Yani ortalama %40 %50 bantlarında bir yukarı yönlü upside görmüşler kendi taraflarında. Tekrardan YTD'yi de eklemekte fayda var tabii ki bu alanda. Yani Tüpraş bilanço olarak baktığımızda şu şekilde bir bilanço var özellikle karşımızda Tüpraş tarafında. Kar marjlarında geri çekilme var. Sektörüne göre nötr durumda. Gelecek için hala çok büyük umut ve ümit vaat ediyor. Yatırımları var. Maddi olmayan duran varlık tarafındaki artış çok ciddi cezbedici bir noktada. Bununla birlikte nötrümsü bir bilanço olduğunu söyleyebiliriz. Burada finansal gelir kaynaklı da esas faaliyette eksi olsa da finansal gelirle kendini artı tarafa çektiğini ifade edelim. Temel tarafı biz bu şekilde yorumladık. Gelin bir de bizim tabirimizle en iyi yapay zeka dediğimiz finansal taraftaki en iyi yapay zekayı deneyeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Tüpraş diyelim hissesi hakkında ne düşünüyorsun? Bilmiyoruz, bakalım diye şöyle bir soralım. Birazdan bilançosunu da sorarız. Sizler de bu yapay zekayı satın alabilirsiniz. %50 indirim var. Yani açıklamalar kısmındaki linkte ve sabit yorumda %50 indirim var. Bu %50 indirimi değerlendirerek bu yapay zekayı satın alabilirsiniz. Sadece böyle soru cevap yapmıyor. Aynı zamanda örnek portföy de yapıyor aylık bazda. Bunları %50 indirimi şekilde linkten alabilirsiniz. Şimdi burada tek tek bakın net kar marjı, ROE'dir, EBITDA marjı tek tek bunları yorumluyor arkadaşlar. Yani bu noktada gayet verimli. Analistlerin bakın ortalama hedefi 195 gibi bir rakam getirmiş. Ben tabii YTD'yi ekleyelim. Temettü değerleme avantajı diye tek tek bunların hepsini tek tek anlatıyor. Şimdi mesela diyelim ki siz temel analiz tarafında bunu şey yaptınız. Bakın teknik tarafta da zaten getiriyor. Şimdi biz buna diyeceğiz ki teknik tarafta destek dirençler nelerdir diye sorduğunuzu varsayalım. Fırsatlar, riskler gibi gibi burada değerlendirmeyi sizler daha iyi yapabilirsiniz ve tek tek bütün her şeyi anlatıyor. Şimdi mesela diyelim ki bu burada söylesin Tüpraş destek ve direnç noktaları nelerdir? Orta vadeli Kısa vadeli deyince gün içi destek direnç yapıyor. Gelin biz teknik tarafa bakalım o yazıyorken. Şimdi biz teknik tarafa baktığımızda özellikle teknik taraf 25 Temmuz günü artıya geçmiş. Yani artıya geçmiş yanlış oldu. 25 Temmuz günü aslında bir pozitif trende geçiyorum demiş Golden Cross'a. Oradan itibaren biraz böyle nötrümsü, biraz kendi akümüle olduğunu söyleyelim. Bir önemli destek 159.8, 160 seviyesi önemli bir destek. Pivot seviyesi. Aşağıda 50 günlük ortalama 152 ve ardından 200 günlük ortalama 142 seviyesi, 141-142 seviyesi önemli 3 tane destek bu noktada. Tüpraş'a baktığımızda zamanında şu 174 seviyesine 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa buralardan kimi zaman dönüş yapmış, direnç görevi görmüş, kimi zaman şuralarda destek görevi görmüş. Yani 174 seviyesi Tüpraş için şu anda önemli bir direnç. Onun öncesindeki direnç 164, 174, 179 diye böyle dirençler sıralı bir şekilde geldiğini ifade etmekte fayda var. Şu an trend pozitife dönmüş. Bu pozitif trend içinde sağlıklı bir düzeltme yaptığını ifade edebilirim. Bir bakalım temel analiz tarafında kendine bir değerleme var mı? Burada bir yapmış. Yani buradaki değerleme biraz piyasa üstünde bir değerleme. Ona yüzden çok dile getirmek istemedim şu an. Yani aslında bu Hull site tarafına baktığımızda ise 12 Haziran'da ben pozitife dönüyorum demiş. Öyle dümdüz gelmiş. Yani o noktada ekstra bir durum yok. Şöyle bir regresyona bakalım. Regresyon tarafında şöyle bir açalım. Bakın şöyle bir yükselen kanal içinde aslında hareketine devam ediyor. Şu an tam kanal orta bandında. Şöyle yükselen kanalda devam ediyor. Bir problem görünmüyor şu an için. Her ne kadar şurada bir sat sinyali oluştursa da çok çok kısa vadeli bir durumu. O yüzden çok büyük problem olacağını düşünmüyorum o noktanın da. Al sat tarafına baktığımızda benzer yerlerde al verdiğini söyleyebiliriz. Yani şu an Tüpraş'ta trend pozitife dönmüş. Bir. İkincisi bu pozitif trend içinde sağlıklı bir düzeltme yapıyor. 2. Üçüncüsü aşağıdaki destekleri ve yukarıdaki dirençleri sizlere iletmeye çalıştım. Bir formasyon durumu var mıdır Tüpraş'a? Gelin şöyle bir bakalım. Bir formasyon var mı? Evet, bir formasyon durumu şu an bullish flag şeklinde, boğa bayrağı diyelim. Şöyle var ama şu an gerçekleşme durumu aşağıda 150'lere doğru gelme ihtimali birinci formasyon, 200'lere doğru gitme ihtimali ikinci formasyon. Yani çok bir mesaj şu an için içermiyor. Sebebi şu: formasyonlar her zaman %100 bir yön gösterim, şu olur, bu olur gibi manaya gelmiyor. Ancak böyle bir yorumlanabilmesi için bir indikasyon oluşturduğunu söyleyelim. Pozitif trendde olduğunu unutmamak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Teknik taraf bu şekildeydi. Şimdi gelin bir yapay zekaya bakalım. Ne demiş? Evet, pivot destek dirençlerini söylemiş arkadaşlar. S1, S2, S3 destekler dirençleri söylemiş pivot noktada bu noktada. Bu seviyeler pivot şey, mesela özellikle 159.36 desteğin altına inerse demiş. Mesela 159 seviyesi. Tam şu dediğimiz 159.8'i de bahsediyor pivot seviyesi.
Bilmiyorsun bunu diyelim ki ama sorunca adam zaten burada yapay zeka söylüyor. Haftalık ve aylık önemli destek dirençler noktasına bakın, haftalık 159 destek, direnç 165, buraların önemli olduğunu iletmiş. Şimdi bakalım TÜPRAŞ teknik trend olarak pozitifte mi? Pozitifte mi diye bir soru soralım. Onu da sorduktan sonra zaten ufak ufak bitireceğiz. Görelim bakalım yapay zeka ne diyecek. Şurada Golden Cross kaynaklı bir pozitif trend dedik. Bu arkadaş şimdi tabii günlük, saatlik, orta uzun vade trendin mesela orta uzun vade son 6 ayda trendin yukarı yönlü olduğunu destekliyor demiş. Zaten o noktada kısa vadede negatif diyor. Yani şuradaki aslında sıkışma biraz geri gelmeyi, orta uzun vadeyi pozitif olarak yorumluyor. Birebir bunu da göstermiş. Tebrikler. Sizler de hem bu yapay zekayı satın almak isterseniz %50 indirimi kaçırmayın. Sonra %50 indirim bitince yorumlara herkes yazıyor. İndirim ne zaman gelir, indirim ne zaman. Onu ben bilemem. Tabii ki günün sonunda bir yapay zeka. Onlar risk tarafında da bu sonuçta yanlış bilgi de içerebilir noktasında bir uyarıları da var. Bizim yorumumuz da bu şekildeydi. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.